Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk Nergis'ciğim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Lale nerede?
Yukarıda Emir'le ilgileniyor.
O zaman ben bir yanına çıkayım.
Tabii.
Lale'ciğim nasılsın? Nasıl geçti gününüz? Oğlum ne yapıyor?
İyiyiz Onur.
Songül annem nasıl oldu, daha iyi mi? Yani toparlayabildim biraz.
Yani üzgün. Tabii tam toparlıyor diyorum. Neşesi yerine geliyor. Bir de sağ olsun Yıldız anneye.
Ne yaptı annem Lale?
Daha ne yapsın Onur? Yani konuştuklarını duymadın mı? Sen bu evde rahat edebilecek misin diye sana sormalar. Bizim evin küçük olduğunu ima etmeye çalıştı. Çiçekçiyi dert etmeyin, Onur halleder demeler. Benim annem bu zamana kadar senden ne istemiş ki şimdi böyle bir şey istesin?
Lale annem bunları kötü niyetle söylemedi ki. Yani tamam belki çok ince düşünememiş olabilir. Ama bu asla Songül annemi küçük düşürmek için olamaz.
Maalesef ben öyle düşünmüyorum Onur.
Nasıl düşünüyorsun Lale? Açık açık konuşalım mı?
Onur ben sana anlatırım da senin altından kalkabileceğini düşünmüyorum. O yüzden senden tek bir şey istiyorum. Annemi annenden uzak tut. Annem daha fazla üzülmesin.
Yani benim bilmediğim başka bir şey mi var? Var değil mi? Söyle bana.
Bak ben senin gibi yapamıyorum işte. Senden bir şey saklayamıyorum, sana yalan söyleyemiyorum. Gördün mü?
Lale ben senden hiçbir şey saklamadım. Sadece söyleyeceklerimi biraz erteledim, hepsi bu. Bak, annem üzerinden bana laf sokmaya çalışma lütfen. Bir şey varsa bana anlat. Çünkü gerçekten kırıcı oluyorsun.
Kırıcı oluyorum. Ben mi kırıcı oluyorum Onur? Tamam anlatacağım. Umarım altından kalkabilirsin. Annen, Haluk dayı ile annemin arasında bir şey olduğunu düşünmüş. Sevgili sanmış onları. Annemle Haluk dayı bir kafede buluşmuşlar. Yıldız anne de onları takip etmiş. Sonra da yanlarına gitmiş, anneme ağza alınmayacak hakaretler söylemiş.
Sen ne diyorsun Lale, şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum Onur, dahası var. Haluk dayının bir sağlık problemi varmış yani. Kesinleşmeden de sizi üzmemek için söylememiş. Annem de onunla dost olduğu için onunla paylaşmak istemiş. Ve yanında olmuş bu süreçte. Sonra test sonuçları çok iyi çıktığı için de kutlamak istemişler. Ama annemin iyi niyetinin sonucu da senin annenin hakaretleri oldu. Ben annemin üzülmesini istemiyorum Onur. Annem benim için çok kıymetli. Şimdi daha iyi anlıyorum. Annem bizim üstümüze neden bu kadar düştü? Niye böyle herkesten sakındı bizi? Sanırım senin ailen bizim ailemizi daha tanıyamadı.
Lale şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok şaşkınım, çok, çok üzgünüm yani. Annem adına ben senden özür diliyorum. Ben ne dayımın hastalığından, ne annemin bunu yaptığından haberim yoktu. Sana söz veriyorum. Ben çözeceğim o meseleyi.
Onur, ya bak ben bir anda böyle...
Efendim?
Oğlum nasılsın? İyi misin yavrum?
İyiyim anne.
Hı, neredesin?
Songül annem neredeyim?
Hı. Oğlum bir şey mi oldu böyle? Sesim biraz tuhaf geliyor da.
Şimdi müsait değilim, sonra konuşalım mı?
Olmuş olmuş bir şey olmuş. Ve sen annene söylemiyorsun. Peki. İyi geceler yavrum. Ay kesin bir şey oldu.
Yıldız yine ne oldu? Neden çıldırdın?
Onur benimle soğuk konuştu.
Ya olabilir. Belki çocuk uyutuyorlardır, rahat konuşamıyorlar. Belki özel bir şey konuşuyorlar. Sen de zırt pırt arama çocuğu ya.
Fikret, senin bu rahat ve umursamaz tavrın var ya, beni gerçekten deli ediyor, gerçekten. Kesin bir şey oldu, kesin. Kesin doldurdular benim çocuğumu. Lale de çünkü böyle bir soğuktu bugün. Hani Songül zaten burnundan kıl aldırmıyor maşallah. Ana kız bir oldular. 2 günde zehirlediler çocuğumu.
Ah ben bunu nasıl anlamadım, nasıl anlamadım? Hayır ne yapabilirim ki, orada değilim ki ben bir şey yapıp müdahale edebileyim yani. Ay kesin bunun altından bir şey çıkacak. Ne yapacağım ben? Ay ben biliyorum çünkü Betül'den ben antrenmanlı olduğum için. Ay, yanıldığımı da hiç zannetmiyorum Fikret. Kesinlikle yanıldığımı zannetmiyorum. Kaç Fikret kaç. Pır pır Fikret pır pır.
Mortonur. Hep aynı yere olma. Oh. Aşağılar aşağılar. Oh ellerine sağlık.
Bak ben sana söylemiştim. Onur çok güzel masaj yapar.
Sana yaptığı gibi yapmıyor ama yine de olsun sağ ol. Açıldı boynum.
Beğenmenize sevindim. O zaman ben müsaadenizle mutfağa gideyim, bir sofrayı hazırlayayım.
Ha.
Aşkım akşam yemeğinde ne var?
Hayatım sen pilav istedin, karnıyarık istedin, cacık istedin, Kemal Paşa istedin. Dördünü de yaptım.
Aa, duymadın mı ya? Sesli de söyledi ama. Ay annem aslında bir işkembe istemişti. Şöyle güzel bir tavuk sote istedi, bulgur pilavı. Gerçi duymadın herhalde, ben anlamadım ama olsa iyi olurdu aşkım.
Hayatım ben onu unuttum ya çünkü çamaşırlar vardı.
Ne zevzeklik yapıyorsun sen?
Anne 2 dakikada yaparım ben.
Yarın yaparsın tamam tamam yarın yap hadi. Hevesim kalmadı.
Neyse hadi hazırla da geleceğim.
Hemen aşkım.
Topla şunları da boşları al.
Yardım ederdim ama aşkım sana.
Yok hayatım ben hallederim hepsini.
Sonra da bu çekirdek şeylerini topla.
Tamam anne.
Yerden.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yani unutkan olmasa çözecek her şey de biraz unutkan.
Bak sana ne diyeceğim. Aslında azimli. Bizim yanımızda olmayı istiyor. Bayağı dağ gibi tüy yaptı be.
Ay vallahi ne güzel evde keyif tatil. Hiç gündelikçiye gerek yok vallahi. Ne alacağım ya, evlen yeter. Ha onları al. Ya Onur onlar bitince şu televizyonu açsana.
Kenarlardan al.
Bizim annemin sevdiğimiz program başlıyor.
Aa ne güzel, çok şanslıyım.
Evet.
Oh.
Güzel yedik ama.
Güzel yedik, güzel. Ah.
Evet. Anneciğim inanır mısınız? Kek de tam istediğim gibi kabardı.
Oh, ah, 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 ah.
Nasıl beğendiniz mi?
Güzel. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık kocacığım.
Afiyet olsun aşkım benim.
Hadi benim dizim başlıyor.
Of bu bulaşıkları kim toplayacak böyle akşam akşam ya?
Ben toplarım aşkım.
Ay, <laughs> ayol bizi mahcup ediyorsun. Ay canım.
Hadi yukarıdayız biz.
Hadi. Kaçtık biz.
Anne bu?
Ma onda da bir şey yok. Ha? Ay can sıkıntısından kız evde iş yapmayınca böyle zaman geçiyor.
Aa.
Ay canım benim.
Anneciğim buyurun.
Canım damadım. Allah'ım ya Allah'ım. Elde yaptım değil mi?
E tabii ki anneciğim, hazır alır mıyım?
<laughs> Hazır olsa kafana atarım yani o derece.
Benim aşkım ne kadar hamarat ya.
Ay.
Annen seni nasıl yetiştirmiş böyle? Tam bir ev erkeği, tam.
Müthiş değil mi? Müthiş. Hem hamarat, saygılı, efendi. Ay çok güzel maşallah.
Oh aşkım.
Çok sağ olun anneciğim. Yani sizden duymak ayrı güzel. Ben de böyle besleniyorum işte.
Sen duracaksın mı burada oğlum?
Ha evet anne, ben yani bütün işleri bitirdim, bulaşığı da yıkadım.
Aa ne güzel halletmiş. Başka yapacak bir şeyin yok. Ay yavrum ev işi biter mi hiç? Bak önümüz bahar. Sen boyun da uzun, şu perdeleri bir indirip bir yıkayıver hadi. Ama makineye atma, elde yıka ki güzel yıpranmasın. Hadi hadi.
Tamam anneciğim. Seviyorum öyle, tamam hallederim.
Ay anne başladı bizim dizi başladı. Ay sonu nasıldı, nasıldı sonu? Şş. Ha? Öldü mü kaldı mı?
Bu oğlanın sayesinde rahat rahat televizyon izliyoruz.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde. Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Oh. Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. Deli bir yaz yağmuru sevda.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle bırakalım.
Şöyle, şöyle.
Onur? Bunlar nereden çıktı?
Bunlar benim size hediyem. Lale ne olur artık bana da itiraz etme, olur mu?
Ay vallahi çok güzelmiş enişte, sağ ol.
Abisi ver sen bana onları. Geç şöyle koyayım ben onları.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Annem görünce buna bayılacak. Çok teşekkürler enişte, sağ ol.
Getir abisi. Getir onu da şöyle koy.
Sehpa mı?
Gel gel.
Tamam mı arkadaşlar? Tamam, teşekkür ettik. Sağ olun. Görüşürüz.
Yemin ediyorum çiçek gibi oldu dükkan ha.
Vallahi çok sağ olun. Siz olmasaydınız biz altından kalkamazdık bunun.
Ya ayıp ediyorum baldız, o ne demek ya? Bizim vazifemiz biliyorsun.
Lale'cim biz bir aileyiz. Bunu hiç aklından çıkarma, oldu mu?
Ay annem de gelir birazdan ha, hadi.
Ay görünce bayılacak.
Annem geliyor, annem geliyor.
Gel.
Geç, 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 geç. Geliyor vallahi, bak, bak, bak.
Hadi. Hadi bağıracağız, tamam mı?
Aha.
Sürpriz! Ay çocuklar inanamıyorum. Ne yaptınız böyle? Ay ay! Sen de bizim.
Beğendin mi anne?
Ay beğenmek ne kelime, delirdiniz mi siz? Ben bayıldım. Ay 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 ne yaptınız siz ya? Ne yaptınız siz? Ay çocuklar ne yaptınız? Ay harika bir şey bu. Çocuklar o eski halinde eser yok. Ne yaptınız siz böyle?
Ay anneciğim işte böyle el ele verdik, üstesinden geldik bir şekilde.
Ay Allah sizden razı olsun.
Ay anne sen mutlu oldu, gerisi hiç önemli değil.
Evet anneciğim sen hiç merak etme, biz her zaman senin yanındayız.
Ay. E bunlar?
Anneciğim yani bacanam bize bile sürpriz yaptı. Şu oturma takımlarını almış, görüyor musun?
Yapar o.
O yapar böyle böyle baka baka yapar. Canım benim. Ne zahmet ettin oğlum.
Anneciğim ufacık bir şey, ne zahmeti. Güzel günlerde kullanın inşallah.
Ay iyi ki sizin gibi çocuklarım var. İyi ki sizin gibi kızlarım, oğullarım var. Allah'ım binlerce şükür olsun. İyi ki varsınız çocuklar. Ay. Ay, hadi, hadi.
Annem, anne.
Bu da yeni başladı değil mi? Hadi sevgi çemberi.
Sevgi çemberi.
Sen de gelsene damat.
Gel bacanak gel.
Sevgi çemberi. Çocuklarım ya. Rüyamda görsem şurada kahve içeceğimiz aklıma gelmezdi biliyor musunuz çocuklar? Bu kadar çabuk.
Anneciğim daha ne güzel günlerde biz ne kahveler içeceğiz.
Ay inşallah. Ay. Ha, bu usta mı bu?
Heh, hoş geldin usta. Anneciğim ustamız da geldi.
Aa.
Kendisi benim arkadaşım olur.
Merhaba, nasılsınız? Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Aa, bu kadar kısa zamanda hallettiniz.
Rica ederim. Allah bir daha yaşatmasın.
Amin, amin. Sağ ol.
O zaman ustacığım ben de şöyle ilk taksidi takdim edeyim size.
Kurtuluş bayağı iyi yani.
Sağ ol Kurtuluş. İhtiyacın olduğunda arayabilirsin.
Eyvallah, eyvallah.
Kurtuluş bir başka oldu kız. Herkese tavsiye edeceğim sizi. Vallahi süpersiniz. Bütün arkadaşlarıma tavsiye edeceğim sizi. Benim çünkü çevrem çok geniştir.
Allah bereket versin.
Bereketini gör abicim, bereketini gör.
Sağ olun. Teşekkürler. Tekrar ellerinize sağlık. Çocuklar, burayı hallettik de peki sizin dükkan işi ne oldu?
Vallahi anneciğim işte biz onu hani...
Tabii paralar buraya gitti. Siz dükkanı açamadınız ha?
Ay annem ne olur sen öyle düşünme ya. Olur mu öyle şey? Biz inşallah Allah'ın izniyle yazı açarız değil mi Kurtuluş?
Açarız tabii nünüm. Ya anneciğim hani önce bir şurayı halledelim. Öbür tarafın zaten malzemeleri falan aldık. Burası bir bitsin. Oraya da bakarız inşallah.
Heh, tamam. Siz de annenize güvenin. Tamam mı? Bu dükkanı da halledeceğiz. Sizin dükkanı da açacağız ama.
İnşallah anneciğim.
İnşallah anneciğim.
Anne neyse ben kalkayım artık, Emir'i özledim.
Ay canım benim. Nergis'e de söyle şey yapmasın tamam mı? Gelmesin boşuna biz buradayız.
Tamam anne.
Ben de çıkayım seninle. Holding'e geçeceğim çünkü.
Aa, zengin kalkışı tamam.
Hatta giderken seni de eve bırakırım hayatım.
Yok ya şimdi sen işe gideceksin, hiç yolunu değiştirme.
Ay benim anlayışlı kızım. O senin kocan be. Ay kıyamıyor sana.
Tamam canım, tamam.
Düşünceli kızım benim.
Hadi dikkat edin.
Aman gitme yavrum. Yolu değişmesin diye fedakarlıkta bulunuyor.
O benim bir tanecik karım. Doğru söylüyorsunuz anne. Hiç bana kıyamaz. Ama ben de ona kıyamam. Güzel karım benim.
E öpüşün.
Sen de öp. Ha! Ay güzelim. Ay. Ay ne güzel. Elini tut karının. Ah canım. Ayol film çekiyor gibi oldu. Ah, hadi. Hadi. Hadi bu hiç bırakma elini.
Hiç bırakmayacağım anneciğim.
Ha. Hadi. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Tamam, görüşürüz.
Hadi. Hadi. Bırakma elini karının, bırakma hadi. Düşüyor çünkü burası delik deşik bir şeyler. Ay olacak olacak değil mi çocuklar? Burası daha güzel olacak.
Olacak anneciğim, olacak.
İnşallah anneciğim olacak.
Ay içim içime sığmıyor.
Yine kendini tutamadın değil mi?
Hangi konuda?
Yani ustaları Kurtuluş eniştem ayarlamadı. Sen ayarladın. İndirim yaptırdın. Bir de vadeli için söz aldın onlardan.
Tamam, bundan sonra yalan yok, ben ayarladım. Ama Lale yani ben size yardım etmeden öyle elim kolum bağlı duramazdım. Kusura bakma. Peki sen nasıl anladın ki bunu?
Anlamadım ki. Blöf yaptım.
Ben de bunu yedim öyle mi?
Evet yedim.
O kadar kendinden emin, biliyormuş gibi, görmüş gibi, duymuş gibi konuştun ki ben blöf yapabileceğini düşünmedim yani.
Her ne kadar bunu saklamaya çalışsan da yine gizli saklı bir şeyler yapsan da bu kadar hassas bir konuyu bizi rencide etmeden hallettiğin için teşekkür ederim.
Lale zaten asla amacım rencide etmek olamaz. Tamam, bazen yanlış davranıyorum. Düşünmeden konuşuyorum. Ama asla içimde kötü bir niyet yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.